Bir başlık yapıyorsunuz ya videoya.
Evet.
O fotoğraf çok çirkin.
<laughs> Tamam, sonra alalım hocam.
<laughs> Merhaba, meme, merhaba. Ay. <laughs>
<laughs> Heyecanlandık.
Devam edeyim mi böyle olunca?
Edin edin.
Merhaba, kadınların en sık sorunlarından birinden bahsetmek istiyorum. Meme hastalıkları, meme iltihapları çok sık görülen bir hastalık. Özellikle emziren kadınlarda çok sık rastlıyoruz. Emziren kadınlardaki meme iltihabı, erken teşhis orada da çok önemli. Çünkü meme ilk önce iltihap meme dokusunda yaygın vaziyettedir. Daha sonra iltihap toparlanırsa apse haline gelir. Apsenin de mutlaka cerrahi olarak boşaltılması gerekir. Süt veren kadınlarda çok fazla cerrahi müdahaleden kaçınıyoruz. Çünkü sonra süt fistülleri dediğimiz bir durum, yara kapanmasının geciktiği bir durumla karşılaşıyoruz. O nedenle memede kızarıklık, ağrı başladığı zaman emziren kadınlar mutlaka doktora muayeneye gitmeliler ve muayenede doktor önerirse soğuk uygulama ve antibiyotik tedavisi ile apseye gelişmesine engel olunmalıdır.